Herkese merhaba sevgili dostlarım. 19 Eylül Pazar Adana Yeşiloba Hipodromu'ndan 9 koşulu zevkli bir program var ve bugün için altılı ganyan tahminlerimizi hazırladık sizler için. Bugün 4. koşu itibariyle saatler 14.00 gösterdiğinde start almış olacak altılı ganyanda bizler ön plana çıkardığımız takip safkanlarımızdan bahsedeceğiz sizlere. Tabii ki sizlerin de kuponlarınıza eklemek isteyeceğiniz safkanlar olacaktır. Bizler de elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız ve ikramiyeyi bulma yönünde şimdiden herkese bol şans diliyorum sevgili dostlarım. Ve altılı ganyan öncesi 3. koşu itibariyle 7'li plase oynayan sevgili yarışseverlerimiz için 3. koşuda kısa vade 6 mücadelede yani 1 numaralı Neptün'ü 7'li plase ayağında değerlendirmeye alabilirler ve günün birinci bankosu olarak değerlendirdik sevgili dostlarımız 1 numaralı Neptün. Günün 4. koşusu altılı ganyanlarımızın da başlangıç ayağı 1900 metre çim pisti 12 İngiliz atının birincilik mücadelesinde günün en zor ve en dengeli koşularından biri olduğunu düşündüğümüz bu koşuda son yarışlarını ölçü almadığımız takip bir safkanımız 6 numaralı Epsilon mutlaka sürpriz hanesinde değerlendirilmesi gereken safkan konumunda. Rakip hanesinde 7 numaralı Rising Girl'ün ben 6 numaralı Epsilon'a en yakın rakibi olacağını düşünüyorum. Bu ikinin dışına 8 numaralı King of Solid Ali Kaçmaz idaresinde bir diğer sürprize aday isimlerinden olduğunu belirtmek isterim sevgili dostlarım. Yukarılardansa 3 numaralı My Sweetie Boy ve 2 numaralı Eloin ise tecrübeli safkanların da bir diğer kuponlarda bulundurulması gereken safkan konumunda olduğunu belirtmek isterim sevgili dostlarım. Sıralamamız 6, 7, 8, 3 ve 2 numaralı safkanları altılı ganyanlarımızın ilk ayağı olarak değerlendirdik sevgili dostlarım. Günün 5. koşusu altılı ganyanlarımızın ikinci ayağı 1200 metre çim pistte 3 yaşlı Arapların birincilik mücadelesinde. Evet, bakıyorum son yarışını her ne kadar burun farkıyla kazanmış olsa da ağır kilosuna rağmen birincilikten ayrılmıştı. Al dişi 4 numaralı Gözde Sultan Ferit Yardımcı idaresinde ilk şanslı safkan. Rakip hanesinde ise son yarışını ölçü almadığımız koşu içerisinde onu rahatsız edeceğini düşündüğümüz 1 numaralı Kırat Kızı ise onun en yakın rakibi olacaktır ve 4-1-1-4 geçmesini beklediğimiz bu şart 5 mücadele. Günün 6. koşusu altılı ganyanlarımızın 3. ayağı 1200 metre çim pistte bu sefer 2 yaşlı İngilizlerin maiden mücadelesinde 9 numaralı Happy Princess takip bir safkanımız olan Mehmet Salih Çelik'le start alacak. Son yarışındaki dördüncülüğünü çok beğenmiştim. İlk şanslı safkan, hatta koşuyu kazanmaya yakın gördüğümüz bu safkan. Rakip hanesinde 4 numaralı Varlı Bey Mert Gökalp Arslan idaresinde start alacak olan bu safkansa en yakın rakibi olacaktır. Bu ikinin dışına ise koşunun bir diğer sürprizini yapmasını beklediğimiz 3 numaralı Cosmic Gold ise birincilik mücadelesinde payı olacağını düşündüğümüz bir diğer safkan konumunda ve sıralamamız 9, 4 ve 3. Altılı ganyanlarımızın 4. ayağı günün 7. koşusu 6 Arap atı mücadele verecek. 1800 metre çim pistteki birincilik mücadelesinde az atlı Korkmuşumdur yarışseverlerim. Fakat ben burada 6 at arasında 3 tane atı sizlere ön plana çıkardım. Takip bir safkanımız 6 numaralı Zeki Dayı. İlk şanslı safkan, rakip hanesinde 3 numaralı Günpınar uyumlu jokeyi Ali Kaçmaz idaresinde start alacak. Bu ikilinin dışına Mehmet Akyavuz da 95 handikapıyla göz dolduran 1 numaralı Aypars ise bir diğer birincilik mücadelesinde payı olacağını düşündüğümüz safkan konumunda ve sıralamamız 6, 3 ve 1. Günün 8. koşusu şart 3 mücadele 1300 metre çim pistte 12 İngiliz atının bir araya geldiği bu koşuda uygun bir grup bulduğunu düşündüğümüz ve kazanmaya yakın gördüğümüz koşusu 2 numaralı Mi Majör günün bankosudur sevgili dostlarım. Aprantis ile fotoya uzanmasını beklediğimiz 2 numaralı Mi Majör günün bankosu. Günün kapanış mücadelesi 1200 metre kum pistte Arap atlarının birincilik mücadelesini ön plana 2 tane safkan çıkardık. Bunlardan ilk olarak son iki yarışıyla toparlandığını düşündüğümüz 40 ısrak 3 numaralı Bersun Ateşi bu grubu geçmesini bekliyoruz. Fakat ben rakip hanesinde 5 numaralı Uçan SS'in onu rahatsız edeceğini düşünüyorum sevgili dostlarım. Ve 3-5, 5-3 geçmesini beklediğimiz bu handikap 15 mücadele. Bugünkü Adana değerlendirmelerimiz bu kadar. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Bol şans.